Kongremiz Rize'mize, milletimize, Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun. Şu an canlı bağlantıyla bizleri takip eden Bitlis, Karaman, Kırıkkale, Niğde ve Kırklareli'ndeki kardeşlerime de selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Bizimle eş zamanlı olarak yapılan bu il kongrelerimizin de hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Vefat eden yol arkadaşlarımıza, teşkilat mensuplarımıza Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. Taze bir heyecanla, hizmet aşkıyla bayrağı devralan kardeşlerimize başarılar diliyorum. Nöbeti devreden arkadaşlarımıza emeklerinden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Rabbim gayretimizi artırsın, emeğimizi zayi etmesin, bizleri sırat-ı müstakimden, ülkeye ve millete hizmet yolundan ayırmasın. Karadeniz'e Karadenizli'ye, Rize'ye, Rizeli'ye yakışan da budur. Şairin diliyle ifade edecek olursak, hey bire Karadeniz, dalgalısın dalgalı. Sevdalık çekmek nedir? Şu Rize'ye sormalı. Sizdeki bu muhabbettir kışımızı yaz eden. Canımdan vazgeçerim, vazgeçemem Rize'den. Hani atalar serden geçilir de yardan geçilmez diyor ya, biz de candan vazgeçilir, Rize'den vazgeçilmez diyoruz. Evet, senin Allah'ına kurban Rize. Siz kalbinizle ve desteğinizle bizimle olduğunuz müddetçe Allah'ın izniyle kazanmadık mücadele, ulaşmadık hedef, başarmadık iş bırakmayız. Karadeniz tükenir. Rize'nin davasına, milletine, Türkiye'ye olan sevdası tükenmez. Benim sizlere olan sevdam ise dağlardan yüce, Karadeniz'den coşkundur.
Bu öyle bir sevda ki asla eksilmez, azalmaz, tükenmez. Sizlerle beraber yol yürüdüğüm için Rabbime sonsuz hamd ediyorum. İnşallah Allah rızasını kazanma, ülkeye ve millete hizmet etme yolunda daha gidecek çok yolumuz, çok mesafemiz var. Bir evladınız olarak bugüne kadar dosta düşmana karşı sizin yüzünüzü kara çıkarmadık. Türkiye'yi üçüncü dünya ülkesi mevkiinden aldık. Dünyanın en güçlü, sözü dinlenir, hatırı sayılır ülkelerinden biri haline getirdik. Türkiye yüzyılında da aynı Karadeniz azmiyle çalışmaya, mücadeleye devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, ülkemizi iki bin yirmi üç vizyonuyla buluşturmak hamdolsun bize nasip oldu. Bununla yetinmedik. Türkiye yüzyılıyla çıtayı biraz daha yukarıya taşıdık. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişten bölgesel ve küresel meselelerdeki belirleyici rolümüze kadar son dönemde attığımız her adım Türkiye yüzyılının yapı taşları mahiyetindedir. İnşallah iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir Türkiye'sinin inşasını da bizden sonraki nesiller eliyle yine bu dava, bu kadro gerçekleştirecektir. Tabii biz bunları söylerken birileri gibi öyle içi boş palavralar atmıyoruz. Bunları söylerken kendimize ait olmayan doğruluğu, yanlışlığı tartışmalı verilere de dayanmıyoruz. Hele hele birilerinin yaptığı gibi emperyalistlerin senaryolarında biçilen rollere asla güvenmiyoruz. Bizim referansımız binlerce yıla sari medeniyet birikimimizdir. Yarım asrı bulan şahsi siyasi mücadelemizdir. Artık yirmi iki yılını geride bırakan iktidarımızda ortaya koyduğumuz eser ve hizmetlerdir. Kalbimizi, ruhumuzu ve gözümüzü kendisinden hiçbir zaman ayırmadığımız milletimizin gönlündeki sarsılmaz yerimizdir. Biz bu millete sadece siyasi mücadelemizdeki başarımızı değil, canımızı da borçluyuz.
FETÖ'cü hainlerin on beş Temmuz gecesi başlattıkları darbe girişiminde gözünü kırpmadan kıyam eden, ölüme yürüyen binleri, on binleri, yüz binleri, milyonları nasıl unutabiliriz? İstanbul'da indiğimiz havalimanının etrafını, Ankara'da külliyenin çevresini adeta canlı kalkan olarak saran tunç yürekli yiğitleri nasıl unutabiliriz? Hainlerin silahlarının namlularına göğüslerini siper ederek, tanklarının altına yatarak, mermilerin üzerine yürüyerek her biri adeta süper kahramana dönüşen kardeşlerimizi nasıl unutabiliriz? Onları ve verdikleri mücadeleyi unutursak kalbimiz taş kesilir. Şimdi de güneyimizdeki tarihi gelişmeleri hayırlı sonuçlara tebdil etmeye yönelik çabalarımızla terörsüz Türkiye hedefi doğrultusunda attığımız adımlarımızla ekonomik sorunlara kalıcı çözümler getirecek programımızla ülkemizi her alanda geleceğin karmaşık dünyasına hazırlamaya yönelik teknolojik ve diplomatik ataklarımızla velhasıl süreci sancılı da yürüse sonuçları ülkenin ve milletin hayrına olacak politikalarımızla şükran borçlu olduğumuz seksen beş milyonun her bir ferdi için gece gündüz çalışıyoruz. AK Parti kongrelerimizin bile özünde bu anlayış var. Hep söylediğimiz gibi biz ülkesinin ve milletinin kaderiyle kendi kaderi bütünleşmiş bir partiyiz. İşte böyle bir ittifakız. AK Parti ve Cumhur İttifakı ne kadar güçlü, ne kadar üretken, ne kadar kucaklayıcı olursa unutmayın, Türkiye'nin bütün hedeflerine ulaşması, milletin hayallerine kavuşması da o derece kolay, hızlı, etkin şekilde gerçekleşir. Bunun için AK Parti'nin beldesinden ilçesine, ilinden genel merkezine kadar her kademedeki temsilcisi aslında ateşten bir gömlek giyiyor. Dünyanın ve bölgemizin tarihi bir dönüşümden geçtiği şu kritik günlerde üstlendiği şerefli görevin manasını bilen hiçbir arkadaşımın gözüne uyku girmemesi gerekir. Hep birlikte bir kez daha tarihe not düşmek, tarihe mal olmak, tarih yazmak için önümüzde bulunmaz bir fırsat var. Kongrelerde görev alan kardeşlerimin bu fırsatı en güzel şekilde değerlendirmesi.